Hoş geldiniz. Emekli öğretmen İbrahim Kızılkaya. 1979 yılında göreve başladım. 2005 Mayıs ayında emekli oldum. Branşım fen bilgisi. Daha sonra lisansımı kimya dalında yaptım. 28 yıl devlet üzerinde çalıştım ve devletten emekli oldum. Sonraki yıllarımı da özel sektörde idarecilik yaparak geçti. Meslek hayatımın ilk 6 yılı öğretmenlik, daha sonrası da idarecilik yaparak geçmiştir. Meslek hayatımız anılarla dolu. Hangisini anlatayım diye düşündüğümde aklıma ilk gelen ilk yıllarımda göreve başladığım yıllarımdaki bir anım aklıma geldi. Lisede görev yapıyordum. Lise 1. sınıfta derse girdim. Eğitim öğretimin başlayalı hemen hemen bir ay oldu. Dersleri anlattık. Öğrencilerimize en güzel şekilde notlarımızı tutturduk. Ne bileyim ben, derslerle ilgili alıştırmalar, deneyler yaptık. Tabii ki yazılı yapma sırası geldi. Yazılı yapmaya karar verdik. Öğrencilere dedik ki işte şu gün şu saatte sizlere yazılı yapacağım. Hazırlanın. Neyse yazılıya başladık ve yazılı sorularını sordum. Ders sonunda kağıtları topladım. Okuduğumda yazılı kağıtların hepsi iyi alan öğrenci olmadı. Kendi kendime düşünüyorum, ya acaba ben mi soruları soramadım, öğrenciler niye yapamadı? Bu soruları öğrencilerin çözmesi gerekiyordu diye kendi kendime düşündüm. Neyse dedim ki kendi kendime plan yaptım. Bu sorulara gelecek dersimde tekrar sorayım. Ertesi günü yine aynı sınıfta dersim vardı. Aynı soruları değiştirmeden tekrar sordum.
Bu sefer netice sonuç bir öğrencimin iyi aldığını gördüm. Artık seviniyorum, bunlar başarılı olmuştur, soruları çalışmıştır diye. Ama netice sonuç olarak okuduğumda bir öğrencinin iyi alması beni acaba bu işi ben mi bilmiyorum, öğrencilerin seviyesine mi inemedim diye kendi kendimi yiyorum. Çünkü ben derste ne biliyorsam, derste aynı şeyleri öğrencimin de bilmesini isteyen bir karakterim. Öğrencilerimi çok seviyorum. Dolayısıyla öğretmenler odasına geldim hızlı bir şekilde. Benim tabii yüzümden düşen bin sirke. Arkadaşlarım gördüğünde hocam ne oldu, ne oldu diye bana sordular. Tabii benden ses seda yok. Çok sevdiğim bir meslekteki kıdemli abimiz vardı, Mahir diye. Yanıma geldi, arkadaş ne o hal, tavır diye sorduğumda otur bakayım yanıma dedi. Oturdum. Dedim ya bu işi ya ben bilmiyorum ya öğrenciler anlamıyor. Hele şu yazılı sorularını ver bakayım dedi. Önüne aldım, tomara açtı. Yazılı sorularını okudu. Tabii güldü ve sırtımı okşadı. O arada çay içerek bana nasihatte bulundu. Çaylarımızı içerken bana verdiği tavsiyeler şu oldu. Dedi ki biraz soruları ağır sormuşsun. Bu sorular sınıf seviyesinin biraz üzerinde. O yüzden öğrenciler yapamamıştır diye benim gönlümü aldı. Tabii ki ben de onun o sözüne karşı biraz mutlu oldum. Sonra ilk 3 soruyu, 10 sorudan ilk 3 soruyu herkesin çözebileceği soruları çözeceksin, soracaksın. Ondan sonra gelen 5 soruyu da normal şekilde soru hazırlayacaksın. Zor olmayacak. Son 3 soruyu da seçici soru olarak hazırlayıp öğrencilere yöneteceksin. Ve benim başarım %75, %80'lere ulaştı. Buradan bana şu dersi aldım. Öğretmenlik dersi demek ki bu işi ben biliyorum değil, meslekteki kıdemli öğretmen arkadaşlarla bilgi alışverişi yapmak, sormak, soruşturmak, onur meselesi yapmadan bazı şeyleri öğrenmek çok çok faydalı. Öğretmenlik mesleği sabır mesleğidir, sevgi ister. Okullar biliyorsun insan yetiştiren, insana şekil veren, insanı hayata hazırlayan çok önemli kurum ve kuruluşlardır. Şu an aklıma geldi. Madenler var. Madenlerin içerisinde en kıymetli maden altın madenidir. Altın madeni işlenmezse gerçek değerini göstermez. Ancak belli basamaklardan, aşamalardan geçtikten sonra gerçek değerini gösterir. İnsan da böyledir. İşte okullarda eğitilerek, belli seviyelere gelerek, belli basamaklardan geçerek onlara belli bilgi aşımı yüklenerek iyi bir insan olmalarını ne yapıyor? Öğretmenlerimiz sağlıyor.